Kripto Market kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Huobi Altcoin Market gündem değerlendirmesinde birlikteyiz. Videoya geçmeden önce iki küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Twitter'da hala beni takip etmiyorsanız iberkeoktay adresinden takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Kripto Market'in YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Hemen Bitcoin'le başlayalım. Öncelikle iki günlük grafiğimizle başlamak istiyorum. Sevgili dostlar, burada özellikle bir dip çalışmasından sonra hızlı bir şekilde mor direnç bölgesine, ki şu anda kendisi majör destek bölgemiz oluyor aynı zamanda. Bu bölgede bir süre takıldıktan sonra kendimizi 51.000 dolara attık. Geri çekilme bu bölgeyi tekrar ve hızlı bir yükseliş. Şimdi özellikle şu anda Bitcoin'in içinde dalgalandığı bölge bu bölge arkadaşlar. Bizim için 58.000 dolar ve 65.000 doların arasında bu bölgede akümüle olmamız pozitif. Bunu söyleyebilirim. Birazdan haftalık mumlara geleceğim ama burada benzettiğim bir nokta var. Özellikle şu bölgeyi biraz benzetiyorum yaşadığımız süreci. En azından 58.000 dolar üstünde kalabilirsek daha pozitif şeyler önümüzdeki haftalarda konuşabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi geçtiğimiz hafta Telegram kanalında konuştuğumuz bir senaryo vardı. Şu mumun ardından direkt çöküş mü gelecek, nasıl kurtarabiliriz, işler nasıl tekrar pozitife döner gibi bazı şeyler konuşuyorduk. Burada yeşil bir doji ya da en azından yeşil bir doji biraz daha güçlü olabilirse hatta mum daha iyi olabilirdi. Şu anda gerçekten bu tarz bir mum ile şu anda artık mumlarımızı açalım. Burada arkadaşlar bullish harami bazen Doji'nin tabii ki daha iyi olduğunu söyleyebiliriz bullish harami'nin. Şimdi burada olayı biraz daha nötrledi. Bizim için pozitif senaryolardan birisi bu. Tabii ki haftalık kapanışa 2 gün var. Bitcoin özellikle sevgili dostlar 61.500'ün ne kadar üstünde kapatırsa o kadar pozitif olacaktır. Aynı zamanda bildiğiniz gibi Bitcoin'deki bu haftalık kapanış ayın birine denk geliyor. Bu da aylık bir kapanışında habercisi. Hem haftalık hem aylığı kapatacağız. Kaldı ki değerli dostlar, Bitcoin'de tarihi bir zirve aylık kapanışlar açısından önümüzde gibi gözükmekte. 2 gün kaldı. 58.700 doların üstünde hiç aylık kapanış görmemişiz. Aylık mumlara baktığımızda zaten şu bölgeden dönüşümüz ve sonrası aslında oldukça iştah açıcı. Şu anda 58.000 doların üstünde oluşumuz ve özellikle aylık kapanış baz alındığında yeni bir zirveye doğru gidişat söz konusu. Çok fazla gelgit var, volatil bir piyasa. O yüzden elbette 2 gün sonra çok şey değişebilir. Ben de özellikle yarın ve ayın birinde de bazı değerlendirmeler yapmak istiyorum. Zaten Telegram'da ve Twitter'da Bitcoin olsun, Ethereum olsun güncelliyorum arkadaşlar bildiğiniz gibi.
Ethereum'la devam edelim. Ether'in hazır aylık mumlarımızı açtık. Şimdi her şeyi bir kapatalım. Sevgili dostlar, Ether'de bakın burada bir doji, bir güçsüzlük sinyali burada gördük. Hangi ay? Mayıs ayı tabii ki de. Mayıs ayından sonra şu iki mum, bakınız şu iki mum olayı nötrledi. Bu bölgede alıcılar harekete geçti. Bakın fitilleri gördük. Haftalık açarsanız zaten birazdan açacağım. Burada Ethereum'un durumunu göreceğiz. Bu noktadan sonra bakın burada bir artık, evet. Burada artık bir yeşil bir mumumuzla birlikte burada yeşil bir mum var. Bullish harami olarak gözükmekte ve ardından fiyatın tekrar yukarı hareket ettiğini görüyoruz. Bakın burada dikkatimi çeken şu nokta var. Mayıs ayında biz sevgili dostlar 4350 dolarlara kadar yükseldik ama burada biz aylık kapanışı 2700'lerde yaptık. Yani çok güçsüz bir mum aslında bu. Ama aşağıda yukarıda fitil, doji, burada ışın kılıcımız var. Ciddi bir el değiştirme olduğunu düşünüyorum bu bölgede. Ardından bu bölgenin üstüne çıkıyoruz. Bakın biz Ağustos ayında bu bölgenin üstüne çıkıyoruz. En büyük, en yüksek aylık kapanış 3400'lerde geliyor. Ve sevgili dostlar bir sonraki ay yani Eylül ayında biz bu bölgeyi geri çekiliyoruz. Bakın bu bölgeyi geri çekiliyoruz. Şu bölgeyi geri çekiliyoruz. Sonra Ethereum yoluna devam ediyor. Gördüğünüz gibi şu anda yeni bir aylık zirveye doğru gidiyor. Yavaş yavaş gidiyor. Çaktırmadan gidiyor. Bitcoin de öyle. Piyasa genel olarak şu anda algılara oynuyor diyebiliriz. Şimdi haftalıkta bakalım. Şu mum grafiklerimizi kapatalım. Şimdi Ethereum'da dün Twitter'da paylaştım. Özellikle bizim için 3950 bölgesi çok önemliydi. Bu bölgenin üstüne attık. Geri çekilme geldi. Bakın burada elips olarak gösteriyorum. Kapattım şu anda. Bu bölge bakınız. Şu anda destek aldı. Yoluna devam ediyor. Haftalık ve aylık kapanışa giderken bu bölgenin üstünde oluşumuz ve yeni bir zirve aylık kapanışlar baz alındığında Ethereum için oldukça pozitif. Peki önümüzde bir direnç zaten yok. Onu da söylemek isterim. Bitcoin paritesinde 0.08 bölgesi. Bizim direncimiz burası. Bu bölgeye geçilirse zaten şöyle söyleyeyim. Bitcoin dominasyonu çok ciddi yara alır. Altcoin'lere bu çok pozitif etki eder. Bu bölgede değerli dostlarım bakın kanal içinde hareket, yukarı patlayış, akümülasyon. Buradaki diagonali kırıyor ama hala sarı bölgenin üstünde ve şu anda tekrar üstüne çıkıyor. Burada bakın işlerin döndüğü mum, şu mum ve buradaki artık geçiş. Burada ilk sinyal, sonrasında bakınız geri dönüş geliyor.
Toplamda baktığımda mor bölge ve sarı bölgenin arasında akümüle olan Mayıs ayından beri. Bu da pozitif aslında. Bu bölgenin üstünde kalabilmesi pozitif. Ama 0.08'i geçmeden pek bir anlam ifade etmiyor. Onu da söyleyeyim. Yani 0.08 geçilirse önü çok açık. 0.15 pardon 0.105'ler konuşulur ilk etapta, sonrası zaten daha fazlası olursa iş biraz Bitcoin'in tahtını almaya gider. Onu da belirtmek istiyorum. Bitcoin'de bir geri çekilme hareketi var. Telegram'da paylaştığım gibi 15 dakikalıkta özellikle 61.600'ün dikkat edilmesi gereken seviye olduğunu düşünüyorum. 61.600, 61.900 bölgesi. Bu bölgenin altındayız şu anda, gece paylaştığım seviye. Şimdi altcoin'lerle devam edelim. Altcoin Market Cap'e bakacağım. Altcoin Market Cap'e bakacağım arkadaşlar. Burada da haftalık mumumuz yeni bir zirve yapmak üzere. Yeni bir zirve yapmak üzere. 1.40 trilyonun, 1.4 trilyonun üstündeyiz şu anda. Baktığımız zaman Altcoin Market Cap'te böyle bir görünüm var. 2 gün önemli olacak hem haftalık hem aylık kapanış açısından. Altcoin Market Cap'te de arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi 1 trilyonun üstüne çıktık. Ağustos ayında geri dönüş geldi Eylül ayında. Burada bu bölgeyi bir test. Bu bölgeyi bir test ve şu anda yeni bir aylık zirve kapanışına doğru yol alıyor. Evet, RSI vesaire yukarı bir hareket başlatmış gibi durmakta. Sevgili dostlar, şu anda çok özellikle şu haftalık ve aylığı iyi kapatırsak çok güzel günler görebiliriz. Bu videoda ADA'ya değinmek istiyorum. Akşam bir video daha paylaşacağım büyük ihtimalle ya da en geç yarın. Kesinlikle bir video gelecek tekrar. Şimdi ADA değerli dostlar, burada açıkçası kırmızı bölgenin hala altında, geçtiğimiz haftalarda bundan bahsettim. Ve bakın buradan hep direnç yiyerek biraz daha artık aşağı doğru evrilmeye başladı. Üstünde kalması gereken bölge açıkçası 1.6 dolar ve 1.4 dolar gibi durmakta. Özellikle pembe bölgenin üstünde oluşu bence pozitif. Şu anda Bitcoin ve Ethereum'un bence yeni bir zirvesini bekliyor. Şu bölgede açıkçası hareket etmesi, kırmızı ve pembe bölgenin arasında hareket etmesi arkadaşlar pozitif diyebilirim. Bakın biz uzun bir süre pembe ve sarıyı konuştuk. Şimdi pembe ve kırmızı bölge. Piyasa altcoin market cap iyice kendini gösterdiğinde bence ADA'da 2.3 dolar direncini, burada en önemli direnç bence burasıdır. 2.3 dolar direncini aşıp yoluna devam edebilir. Biraz zamana ihtiyacı var. Bunu da belirtmek isterim. Ve isterseniz burada Theta ile devam edelim. Theta'da sevgili dostlar. Şimdi ve videomuzu sonlandıralım çünkü yeni bir video da gelecek. Değerli dostlar, burada Theta'nın özellikle 6.3 doların üstünde oluşunu pozitif görüyorum. Şimdi şunu bir kapatmak isterim.
Evet. 6.3 doların üstünde oluşunu pozitif olarak nitelendiriyorum ama 9.2 dolar geçilmeden, 9.1 dolar geçilmeden boğadan söz edilemez. Bunun altını çiziyorum. Şu anda Theta'nın boğası başlamadı. 6.3 dolar ve 5.6 dolar bölgelerine dikkat etmek lazım. Bunu baştan söyleyeyim. Şu anda zamana ihtiyacı var gibi durmakta. Genel olarak baktığımda altcoin market cap hareketlenmeden çok büyük bir hareket başlar mı emin değilim. Şimdi aylık mumuna bakayım. Aylıkta biraz işler toparlanmaya başlanmış. Bakalım haftalık ve aylık kapanınca Theta'ya tekrar bakarız. Şu anda çok da büyük bir sinyal göremedim. Açıkçası günlükte de biraz hareket etmiş ama hala söylediğim gibi turkuaz bölgenin altında 9.1-9.2 dolar Theta'da dikkat edilmesi gereken direnç bölgesi. 6.3 ve 5.6 bölgesi de yakın vadede dikkat edilmesi gereken bölgelerden diyebilirim. Yeni videoda görüşmek dileğiyle sevgili dostlar. Elbette videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Hangi altcoin'lerin incelenmesini istiyorsanız yorumlara bırakabilirsiniz. Büyük ihtimalle bu akşam yeni bir video gelecek. Herkese mutlu bir hafta sonu diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar.